Dreadful downpour from well before the moment the turnstiles opened, and there is considerable concern on the faces of the officials.
Oy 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 oy.
We think it's going to be okay.
Selamlar gençler.
Clearly, the pitch will be slippery.
Yeni bir oyun videosunda da karşınızdayız.
It'll be a challenge for those who have to officiate, never mind those who have to play.
Ee, eskiden açtığım oynatma listelerimden olan pes iki bin yirmide myClub'da takılmaya çalışıyoruz.
Great leap!
Maradona da bir kafa atar ya oğlum, bir rovaşat atayım.
Done very well to get to that.
Ee, bayağı önce açmıştım ve pek video dışında oynamamıştım.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Ee, Master League veya Become a Legend yerine Efsane veya işte Ana Lig yerine myClub oynayalım dedim.
Payet brings it over to the other flank.
myClub'da çok fazla bilmem. Benim için de bir yeni oluyor. Bir tane toplardan Maradona çıkarttım ama geri kalanı hep çer çöp ve daha hiçbirini yükseltemedim.
Cordoba
Önerilen olarak bana orta seviyeye karşı oyna dedi. Tabii ki gerçek ananı dur. Gerçek oyuncunun kadrosunu kullanan bir orta seviye, zor seviyede.
gets into some space.
Yani bot, daha doğrusu orta seviye dediğim o işte.
There's the cross. Hits one!
Allahu Ekber. Adamın kadrosu seksen seksen beş doksanlık adamlarla dolu.
It's off target and by quite a way.
All he'll be thinking is, please, ground, swallow me up.
Bende bir tane Maradona var. O da ona da daha top getiremedik. Aslında geldi de kafayı yani kafa vurmaya çalıştı galiba. Sincap kadar boyuyla. Bak yine Maradona'ya gitti top.
Sancho plays it out to the wing.
Oğlum koşuyu niye kesti şu?
Handanovic catches it safely.
Maradona'ya zaten otuz bir numara vermişler. otuz bir numara ne amına koyayım Maradona'ya.
Good spell of possession this, but very little to show for it.
Oy, araya giremedim. Girdim.
Sancho.
Oğlum normal pas veriyorum.
Tielemans.
Adam ara pas atmış gibi şey yapıyor ya.
Cedric Soares gets it back. Maradona.
Uy ananı avradını.
Goes for goal!
Ah. Maradona'nın çabası sağ olsun reis. Sıfırdan çevirdi. Sancho'ya gol attırabildik.
Handanovic did well the first time. Nothing he could do about the follow-up.
Manyak çocuk ya, normal normal pas veriyorum.
Oh, that's great awareness. Full marks to him as he was just that bit quicker than everyone else on the follow-up.
Ara pas atar gibi sert atıyor. Bir de yamuk atıyor. Ayağı atsan oğlum şunu ya. X ya.
Fenerbahce go ahead. One goal to the good.
Ne yapıyorsun oğlum?
Can't get the better of his opposite number.
Vurma vurma hayvan herif.
Ferran Torres not easily shrugged off the ball.
Lan yeter. Senin yapacağın işin ben.
It'll be a throw-in. Cordoba.
Bot da bir acayip ama.
Tielemans. Tielemans plays it forward.
Payet. Oo, bop, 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 bop.
Oh, well defended. That had to be done.
Bir de Danten vardı ha. Kante lan, Danten amına.
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, once he got into that position.
Siyah top olan ama o da da default.
It's not as if he didn't have people nearby.
seksen beşte.
Kompany positions himself well and cuts it out.
Cedric Suarez. Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy. That's a good block, but at the expense of a corner. Up for the header!
<laughs> Ya ben hayatımda böyle saçma bir gol görmedim ya. Benim bak kafaya vuran olanın çabasına helal olsun.
Oh, it's terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute that to a, to a loss of focus.
Herifi güzel ittirdi. Güzel vurdu. Maradona'nın açtığı kadar. <laughs> Neyse.
Fenerbahce got some help from Lady Luck there.
Sakin ol şampiyon. Nasıl gelmek öyle ya?
They all count.
Oy.
Payet.
Bak. Klasik PES'in FIFA'nın fail'leri olduğu gibi PES'in de şeyi cinsli.
Arsenal have it back and they can go again.
Top bir yere sıkıştığı anda kale çizgisi olsun, herhangi bir müdahale şeyi olsun, asla o top düzelmez. Of, Maradona'ya bak be. Yavrum Maradona ne yapıyorsun?
Shapes to shoot!
Oğlum ben sana plase vur dedim. Niye burnunun pis burun vurdun lan?
Keeper's done ever so well.
Pis burnu da yavaş vurdu ha.
Oh, that's a sparkling save.
Hızlı vursa yine çim yanmayacak.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Kaleciye geri döndü.
Handanovic gets it upfield. Cordoba. Just brushed off the ball there. Ruben Dias does well there. Alert. Tielemans.
Ah be.
Hoists it forward. Ruben Dias. Tielemans.
Botlar da tabii ölümüne paslaşıyor yani.
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
İnsanı yorarcasına. <laughs>
Maradona. There's a long ball. Ferran Torres looking to run onto it.
Allah'ım yarabbim ya.
That has been clubbed away. And they've got it back as soon as they gave it away. Guendouzi with a good steal, well played.
Burak falan var herifin kadrosunda.
Ferran Torres looks to dink one in. Ruben Dias gets it away. Shoots!
Yani kral atması olmazdı. otuz bir de olsa numarası.
And they are pulling clear here.
otuz bir numara nedir abi ya?
Oh, what a cracking goal, but a cracking touch as well.
Maradona. Diego Armando Maradona.
That's what made it for me.
Başka isim var mıydı bilmiyorum.
That's brilliant play all round.
Yürü. <laughs> Adam kaydı lan.
Fenerbahce take a three-goal And they are romping out of sight.
Maradona doksan yedi olarak çıktı kutudan. Tabi oyun eski olduğu için direkt daha ilk açtığım bir de paralı kutudan çıktı.
And here's Burak Yilmaz into the channel.
Yani oyun için nakit değil de oyun içi paradan G P ile açtığımdan çıktı.
So who's he picking out?
E, PES yirmi bir çıktı, bir de bunu oynayan azaldı. Devri geçtiği için herhalde bize tolerans tanıdı.
And that's a throw.
Yoksa yani ilk toptan Maradona'nın çıkması, benim bildiğim Maradona oyundaki en yüksek ortalamalı efsane. Legend işte.
And the first half is done.
Kendi kalesine gol.
As easy as one, two, three.
Ne kendi kalesine ya, ben attım lan o golü.
It really has been that straightforward halfway through the match, but very little to suggest that much will change over the second half.
Nereden vurdum o kafayı? Tamam defansı çarpmış olabilir de. Golümü yemeyin lan. İstatistiğini tutuyoruz biz burada.
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
Helal lan Kante.
Fenerbahce have established themselves in a position of absolute supremacy.
Çok iyi lan. Ferran koş lan. Ferran Torres.
Action-packed forty-five minute chance! A real chance and a real let-off.
Reis ayağını seveyim. Nasıl vurdun o topu öyle ya?
Yeah, they've got away with it, but that was a, a defensive letdown to see him march through like that.
Neyse.
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
Hadi be. Çok da güzel geldi. Ananı avradını.
Look, the game is full of ifs and buts.
Çok güzel lan Gerson.
If only the, the pass could have completed its <laughs> journey.
Ananı. Yetmedi.
Hit long and direct.
Hocam düştüm. Penaltı. Sonradan düşsem de penaltı. Kaleci düşürdü sonuçta. Hadi Handanovic. Abi Burak çok uzun Kante'ye göre ya. Topu tabii kaybederim o koyayım hava mücadelesini.
He's made sure that that won't get through. That was one quality pass away from being a very decent chance.
Vallahi iyi ki adama değmedi.
He's gone for it!
Ne oldu? Faul mü yaptı bizimkinden? Offside.
Yilmaz finds himself offside.
Lan dedim arkada acaba elimde kayma tuşuna gitmedi ama belli olmaz bu manyağı diye. Kaleci ve stoperden kurtulmam lazım ama nasıl olacak işte onu bilmiyorum. Lan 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 Maradona koş lan.
Kompany.
Maradona Maradona Toto'yu kaldıram.
Keeper's got good distance on that. Well positioned to make that interception. And that had to be more accurate.
Ya ne yapıyorsun? Ona koyayım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Fail'ine sokayım seni. Cins midir? Nedir ya?
Ferran Torres is onto it and can take it up.
Fenerbahce making a fresh attempt to release someone in behind from back to front, and this is something different.
Maradona and the shot!
Bak atamadım. Ah, ah, atamadım atamadım.
Oh, that is asking for trouble. And it's played forward. Could move up a gear here. Guendouzi with the crossfield ball.
Cedric koş Cedric. Lan Cedric senin koşacağım ben.
Great strength, too strong for his opponent. Now it's Maradona. Sancho, a scorer already in the game.
Oy.
Chooses to go back.
Lan oğlum. Hayatınızda ilk defa mı top oynuyorsunuz lan?
Oh, great! Oh, shooting chance!
Abi sokacağım böyle bu nasıl bir maç ya? <laughs>
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt to help out, and I suppose it can happen to anyone.
Ya vuruyorum bir şekilde. Ya fark etmişsinizdir. Ortalama olsa bile güçlendirme olmadığı için myClub oyuncuları ya fullledim neredeyse şut barını, top gitmedi. Koyayım direği vurdu. Onda da Handanovic'in sırtından geri çarpıp girdi.
Fenerbahce are making a change now.
Lan ne iştir ya? Hakikaten şunları bir yükseltebilmek lazım. Bot oyununun, yani yapay zeka oyununun da bu yönü önemli.
Fortuitous as it may have been, they all count one.
Geliştiriveriyor elinizde eğer D P antrenörü yoksa. Ben D P antrenörü biraz basabildim şeye, Maradona'ya.
Tielemans. And again, they run up against stubborn defending. Welbeck. Talk about singling someone out.
Yeah, and they finally reacted, but they could have been more switched.
Has a pop!
Oy. Afşet Afyon'la oynadım gibi oynadım ha.
This is as ruthless as it gets.
Birazcık Maradona'nın pası biraz şansa bağlı oldu gibi de çünkü anlık denk geldi ona.
Well, I think we've got past humiliation now. This could be doing some real psychological damage.
O an X'e basılı tutmuş bulundum. İptal edemedim. Ama efsane gol oldu ha, helal olsun.
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
Maradona'ya bak lan. Bir gol iki asist yaptı.
That's how you make an impact as a sub.
Helal lan.
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect. What an introduction.
Bir de şu kaleciyle son stoperimi de birazcık daha iyi birilerinden ananı bulabilsem çok güzel olacak da.
Things looking so easy, almost too easy here.
Oy çok iyi. Ananı.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Offside değil, offside değil. Ben takip ettim. Gitmedik yapma. Welbeck yürü. Welbeck. Lan yılın başı bir ne güzel heveslendiğini pes golü atacağım.
Goal kick.
Çizgiye inip şey yapacağım. Allah'ın da var. Topu ayağından açtı, yetişemedi bir daha. Oğlum Kante Hüseyin şey Burak'tan alamıyor ya.
And he has been fouled there.
Adamın ağzını burnunu kırdım. Ha koyayım.
There could be trouble here.
Kart gösterme. Kartlık bir şey yok ya bunda.
But for now, the referee is keeping his cards in his pocket.
O adam daha beni tutmaya çalışmış. Benim adam daha kuvvetli olunca devirmiş. Ne lan? Ne var lan bunda? Allah Allah. Cins ya.
And out to safety.
Kardeşim çok güzel sustun. Helal olsun. Tebrik ediyorum.
Sancho, now that does look a foul.
Lan hiçbir şey yok. Topa dokundum lan.
Referee's given a free kick.
Hakem şey misin lan? Ters ters laf ettireceksin gene şimdi. Para mıydın lan? Oğlum beş sıfır oldu. Bu saatten sonra ne yapacaksın sen? Ayağından çok açtı. Alamadı lan bizimki.
And it's Baba. Payet could try cutting inside here. Swung over.
Kaleci. Kalecinin hiç umurunda değil ki anasını satayım. Reis gitsene lan topa.
Tielemans. Guendouzi goes looking. Maradona spreads it towards the left.
Yavaş be. Oha be. Çüş be. <laughs> Bu nasıl pas oğlum? Uy.
Fenerbahce clearly aren't looking comfortable on the ball at the moment. Predictability has just crept into their play.
Ulan dümdüz gittim öyle ya.
Cordoba.
Looking to break out here. Weigl gets into the right position to intercept. Now it's Welbeck.
Arkaya bırakayım dedim Maradona'ya da olmadı.
Papa. A real chance to break. Payet battles to win it back. Tielemans. And here's Burak Yilmaz.
Hay ananı. Oğlum vereceğin topuk pasını edeyim.
Well, that's clearly not what he wanted to do.
O ne lan öyle?
And here's Burak Yilmaz. Burak Yilmaz!
Burak sakin ol.
This could fall anywhere.
Hemşeri hemşeriyi gurbette mi yapacaksın oğlum? Ne yapıyorsun? Herifler top oynayamıyor bana karşı. Gelmiş Burak gol atmaya çalışıyor ya.
Valverde demonstrating fabulous determination. He just will not be beaten.
Maradona öldü, koşamıyor.
Well, you could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
İlk baş bir tökezledi zaten. Ah be, alamadım.
Payet.
Alsam altıya zorlayacaktım ya.
Weigl. He's not played the ball, that's a foul.
Abi omuz attık. Vallahi bak. Sen kuralları mı bilmiyorsun ya? Futbol oynuyoruz lan. Ne yapıyorsun ama? Jeez ya.
Whistle's gone, and they've got themselves a free kick.
Al işte ya. Adam kendi kendini yere attı. Benim adam dokunmadı bile. A- arkadan ittirdiyse ittirdi. Otoda ittirdi bir de. Abi bu bot ya. Kesin free kick'ten gol atar bana ya.
Payet!
Atamadı atamadı.
Welbeck with the clearance. Close, but time for no more.
Ya beş sıfır bozmayalım. beş sıfır olmuş anasını satayım ya.
The whistle has gone. Fenerbahce, winners of a no contest. They just swept.
Bakalım kim ne kadar ne bileyim rütbe level alabildi. Maradona bir level atla reis ya. Maradona beşinci seviye yükseldi ama tabii rütbe atlatmaz. İşte doksan yedi idi, on dokuz kez atlayabiliyormuş Legend olduğu için herhalde. Diğerlerinin daha fazla bak elli atlayanı var, şey atlayanı var. Tabii düşüşe göre artıyor o da. Ee, ondan sonracıma Maradona dörde dördüncü seviyeye ulaştığında doksan sekiz olduydu. Herhalde on dokuzuncu seviyede doksan dokuz kesin olur da yüz olmaz herhalde. Bence. Katlayarak gittiği için. bin altı yüz iki yıldız dos. Ulan iki yıldızlık dosu ne yapayım ben? altmışlık yetmişlik adamlar yine. Bana stoper ver. yetmişlik de olsa stoper ver. Stoper ve kaleciye ihtiyacım var benim. Yani senin verdiğin bu, bu yetenek avcısını ne yapayım şimdi yani ha? Al açayım. Dos iki yıldızlık. yetmiş dörtlük adam gösteriyor da sen gidersin şimdi bana altmış dörtlük falan verirsin. Şimdi bir geldi. altmış bir. Ben yine iyi insaflı davrandım. altmış dört falan dedim. altmış bir ne lan? Hiç vermeyeydin. Kaleci refleksi. altmış dörtlük kalecim var. altmış beş falan ver de bari onun yerine alayım. İyi kötü. altmış altı. İyi, kaleye bunu geçireceğiz.
Başka şeyim de kalmadı galiba zaten. Bir takımın durumuna bir bakayım. Ne oldu lan? Taktik antrenmanı falan. on oyuncu aldım. İyi, aferin. Ha, para birikmiş, bir tane daha açalım. Oğlum Legend de verebilirsin eyvallah da şey ver bana ya. Siktir et Legend'ı. Normal bir mevkide adam ver. Hadi tek atış hakkım var zaten. Hadi düzgün bir şey ver. İngiltere mi lan burası? Neresi? İngiltere galiba. Altın top. Manchester City mi? Kim lan bu? Yaya Toure mi? Yaya Toure hala oynuyor mu lan orada? Mendy. Reis bir siyah top verseydin yani. İngiltere'ye kadar gittin bari. seksen üçlük. Göbek verdi. Sol şey verdi. Bek verdi. Kanka bana stoper ve kaleci lazım ya. Yaktın bizi Osman ağabey. Takımı bari oto olarak şey ayarlayalım. Stoper ve kaleciden yana hala sıkıntılıyız. Fernando ölüyor mu? Yorgunluktan. Neyse bunu burada bitirelim. Dediğim gibi bu seriden ne kadar gelir bilmiyorum. Açmışım. Ben zaten ee, oynatma serilerinde yedi numarasına bayılırım ben. Zaten hayatımın her yerinde var. Doğum tarihimde de yani dört tane yedi var. En aşağı en sevmediğim oyun bile olsa Grounded veya becermediğim, çok şey yapmadığım gibi oyun bile olsa en aşağı yedi video atma bir koşulum var benim. Ama bundan bir bilmiyorum myClub ne kadar gider. En aşağı yine yedi olur ama benim tahminimce en aşağı bir on on iki bölüm olur bundan. PES yirmiden myClub olacak full. Ee, Analik ve Become a Legend'ı efsane oldu. PES yirmi bire bırakırım. Bu eski olduğu için çok uzatmam ama işte ne kadar gider bilmiyorum. Takımın durumuna göre sözleşmeler sözleşmeler bir bakarım, kontrol ederim. Yorgunluklar. Fernando'nun falan bitiyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere.